Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Öncelikle arkadaşlar şundan bahsetmek isterim ki içerik konusunda hem sıkıntılar yaşadığım için hem de birkaç malum sebepten ötürü videolar gelmiyor. Dünden beri kendimi aşırı şekilde yorgun, halsiz, mide bulantısı, baş ağrısı, yani söyleyeceğim her şeyi geçiriyorum. Gerçekten çok kötü bir durum. Neyden böyle olduğunu gerçekten bilmiyorum. Dün sabah akşam 8'den bugün sabah 11'e kadar yani uyudum ve ara ara uyandım tabii ki arkadaşlar ve gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Nedenini bilmiyorum ama eğer daha da kötüye gidersem bir test yaptırmak istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar OSM'ye, bu kanala OSM'ye en son ne zaman attım hatırlamıyorum. Bir içerik olsun, kolay bir içerik olsun diye bugün böyle bir şeyden böyle bir şey çekmek istedim. Normalde OSM'yi çok seviyordum ama arkadaşlar OSM'de bak Zürih'e yenilmişizdir. OSM'yi çok seviyorum ama arkadaşlar artık taktiksel vesaire bir şeylerle ilgilenmediğim için, yani hayatımın çoğu zamanını oyunlara ayıramadığım için bu şekilde arkadaşlar içerik üretim, yani oyunu oynayamıyorum. Bu oyun çok fazla emek isteyen bir şey. Taktikler üzerine çok kafa yormanız gereken bir şey. Ben çok bunları yapamadığım için, çünkü daha çok ilgilenmem gereken artık bir sosyal hayatım ve eğitim hayatım var. Eğitim hayatıma çok odaklandığım için Osm gibi çok zaman kafa yoran, zaman ayıran oyunlara vakit harcayamıyorum. Erkan Kara, arkadaşlar Zürih bu Erkan Kara ligde 8'de 8 mi? Ya bilmiyorum. Çok iyi şekilde ilerliyor. Ben de Lugano olarak 4-5-1 taktiğiyle çıktım ki bu taktikleri hepsi tamamen spontane, yani bir şeyleri deneyerek yaptığım şeyler değil. Daha önceden yapmış olduğum taktikler ki buradan mağlubiyetle ayrılmışızdır ki zaten böyle bir şey olduğunu da gerçekten bekliyordum. Normal bir şey. <laughs> Yani buradan bir galibiyet elde etmek de çok da mantıklı bir şey değildi zaten ki Erkan gerçekten çok güzel şekilde ilerliyor. Ve muhteşem bir şekilde kaç? 9'da 9 yapmış. Benim kadro değerim çok da iyi değil. Burada arkadaşlar kadro değeri kuran takımlara baktığımız zaman Sion var bir de, değil mi? Aynen. Şimdi ligin ilk iki tablosuna baktığımız zaman Zürich ve Sion var. Ya bu da ne demek oluyor arkadaşlar? İyi kadro kurarsanız iyi bir taktikle beraber üstlere oynamanız mümkün. Bunu başaranlar zaten bu gibi oyunlarda başarılı oluyor. Ben başarılı olamamışım açıkçası. Al Yarmok Ahmet Özbaşı 0-12-45 ile oynuyorum. Bakalım Al Kuveyt'e karşı nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Kendimi halen iyi hissetmiyorum arkadaşlar. Videoyu dediğim gibi kolaylık olsun diye çektim. Artık DLS 22'nin çıkmasını bekleyeceğim. eFootball 22'nin çıkmasını bekleyeceğim. Çünkü içerik konusunda gerçekten sıkıntılar yaşıyorum. Hep aynı şeyleri de çekmek istemiyorum. Oyuna büyük farklılıkların gelmesi lazım. Özellikle de eFootball 2022'ye ana lig gelirse çok ama çok çok hoşuma gidecek açıkçası. Ben de bunun için elimden geldiği kadarıyla sizlere içerik atmaya çalışacağım. Yani buradan 1 puanla mı ayrılmak, 3 puanla mı ayrılmak bilmiyorum ama en az 1 puana açıkçası bu deplasmanda işimize yarar. Neden yalan söyleyelim ki? Yani 1 puan 1 puandır ya. Al Kuveyt'te olan Al Kuveyt'in sıralaması neydi ki? Galiba ben bu takımdan çok çok daha iyiydim ya. Herhalde öyle bir şey. Şimdi bakalım abi maçın genel anlamda bakalım burada neler yapmışız. Forvet'in gelişime ihtiyacı var. Benim forvetim galiba çok kötüydü ya.
Al Kuwait benim hemen bir üstüm değil mi? Ay berbat durumdayız biz. Çok kötü durumdayız ya. Biz burada yani tamam hedefimizin içindeyiz ama benim üst üste iki galibiyet almam lazım ki Al Qadsiah ile oynayacağız. Mutlaka bir galibiyet şart buradan. Onun 2 milyon kadro değeri var. Yani buradan farklı bir taktikle çıkmam lazım. Bu maçı alsaydık bugün çok güzel olacaktı. Artı 3 yazsaydık. Yani 7 puan en azından alt tadımına karşı ve deplasman yani Al Kuwait'e karşı biraz daha puan farkını açmış olacaktım ama maalesef ondan biraz uzak kaldık. Forvet ihtiyacım var benim net. İyi bir forvet bulabilirsem alacağım arkadaşlar. Oyuncu da satmam gerekiyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar benim suçum yok. Çünkü gerçekten oyuna vakit ayıramıyorum. Bu oyunları tamamen tekrardan oynamak için oynadım belirteyim. Bu çocuk sesi ne ya? Atletico Tava bu ligi yarıda aldım ve çok kötü bir sonuçla tamamladım ki ben bu ligde zaten mücadele etmiyordum arkadaşlar. Aldığımda 6. 7. haftaydı. Ve gerçekten kötü ilerliyorduk. Halen yeni bir sıfıra daha sıfırlanmamış mı? Çok ilginç. Burada sıfırlanmasını bekleyeceğiz artık. Yapacak çok fazla bir şey yok. King Faisal. Bakalım burada nasıl bir sonuç alacak. Maç halen oynanıyor. Bu ligde hedefim kaç merak ediyorum. Hedefim galiba 14. 14 ile aramda çok puan farkı yokmuş gibi ama yani üst sıralara oynayabilir miyim? Bir 3 puana bakar. Ki Dream FC ile oynuyoruz ya. Çok çok zor. Çok çok zor gibi. Biraz daha şuraya böyle bir şey yapsak. Şöyle bakalım belki bir şeyler deneyebiliriz. Zor maç ya, kolay maç değil. Dream FC'nin de galiba kadro değeri yüksek. 15.2 milyon ya, net bir galibiyet gelebilir buradan. Nasıl olacak maç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ligi açtığım zaman gene Kanada Ligi'nden seçeceğim. O yüzden beni takip etmeyi unutmayınız. Ayaz Gökhan arkadaşlık isteği vesaire bir şeyler yapın. Oradan gelin bu ligde de mücadele edelim. Kısa bir video olacak. En azından kendi durumumu da mazuratımı da açıklamış oldum. En azından bir video da paylaşmış oldum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.